Gidelim dedim, siz gelirsiniz. Tamam, geleceğiniz mi?
Tutuyorum çünkü şu an elimde. Burnumu kıstır. Kıstırıyor gibi yapsan öyle bir pozumuz olsun bize. Yapıyor salak gibi poz veriyor. Pencerede yok. Beyazlamış arkadaş, sana da benim gibi.
Günaydın. Bugün okulun ilk günü ama ilk anlamda ders günü. Yani aslında çarşamba bugün ama doğru düzgün ilk ders bugün yapılacak. Yani normal teorik derslerin olduğu gün. Ee, hazırlandım. Saat sekiz buçuk falan. Aslında sekizde uyanmıştım. Hatta ilk yedi otuzda uyandım. Böyle bir heyecan oldum herhalde. Bilmiyorum dersler başlıyor diye. Sonra işte dokuzda ders kurulu tanıtımı var. Ben ders kurulu tanıtımına da gitmeyi tercih ettim. Çünkü hani, e, ne nasıl işleyiş falandan bahsedecekler. Bir de, e, şöyle bir amacım var. Şimdi ikinci ders muhtemelen herkes gelecek ve amfide yer olmayacak. O yüzden hem ilk dersten gideyim önlere oturayım diye düşündüm. Hem de, e, işte ders kurulu tanıtımına katılmak istedim. Çantamda küçük yırtıklar fark ettim. Ben bunu dolaptan almıştım ve çok seviyordum. Ama iki üç yerinde böyle yırtılmış, yani gitmiş çanta, ölmüş, çok üzüldüm. Bir de her zamanki gibi şıkır şıkır olduk yine.
Tahmin ettim ama bizim ders geç bitti.
Oluyor bazen. Bunlar daha çok işte boyun bölgesindeki lenf nodlarını e, siz de Dalak büyüklükleri karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla muayenede ne büyüklükte palpe ettiğimizi tanımlamak önemli oluyor.
Bugün okul bitti ve şeylere girdik. İşte mikro dersleri vardı. Zaten çok ders yoktu. Totalde dört saat ders vardı. Bir tanesi biraz sohbet gibi bir dersti. Son ders dahiliyeydi farklı olarak. Yani yeni bir üçüncü sınıf dersi. Çünkü mikroyu zaten ikide de görmüştük. Ve yoğun geldi gözüme. Günaydın. Bugün okulun ikinci günü. Yani ders anlamında, e, ciddi anlamda ders işlenen ikinci günü, yani Perşembe. E, Pazartesi, salı iş sağlığı güvenliği dersleri vardı. Daha önce almıştık o dersleri. O yüzden hani ilk kez gördüğüm ders olarak bakıyorum olaya. Şimdi bugün şey sınavı var. Yani bir tane sınav var ama bunun üzerinden not verilmeyecek. Üçüncü sınıfa geçenlere ikinci sınıfla alakalı işte sorular sordukları bir sınav. Aynısını işte dörtlere ve e, ikilere de yapmışlar. Bir alt dönemde neler öğrendiğine dair işte sana sorular soruyorlar. Ben final sınavıyla aynı sorular diye duydum. Emin değilim. Şimdi onu çözmeye gidiyorum. Sonra İlayda'nın doğum günü var. Ee, onu kutlayacağız. Öyle bir gün oluyor bugün de.
İlayda kaç oldun şimdi sen?
yirmi üçü doldurdum.
Oha! Günaydın. Şu an kameram niye bu kadar bulanık çekiyor bilmiyorum ama elimde silebilecek herhangi bir şey yok. O yüzden az sonra gözlük şeyiyle sileceğim, beziyle. Ee, bugün Cuma. Ama tabii ki de bu videoyu burada bitirmeyeceğim. Çünkü zaten bir hafta olmadı. O yüzden haftaya bir pazartesi, salı falan da çeker. Sonra yüklerim diye düşünüyorum. Ee, şu an sabah dokuz buçukta dersimiz var. sekiz otuz dersleri daha başlamadı. Yani çok şükür çünkü bünyemin hiç alışabileceğini sanmıyorum şimdilik. Çok zor uyanıyorum. Ee, hasta olmuşum. Yani aslında ilk geldiğim gün oldum. Hava değişikliği ve çok serin geldi buranın havası bana. Kendime nane ve e, annemin koyduğu kekik, ya biraz doğal ve dağ keki gibi bir şey, farklı yani çok acı bir şey. Onu karıştırdım. Böyle bir bitki çayı kokteyl oldu resmen. Sadece çok öksürüyorum. Umarım derste öksürük krizi gelmez. Hani bazen gelir falan sonra e, gitmez, böyle dersi böldüğünü düşünürsün, öksüremezsin, kızarırsın falan ya, bundan korkuyorum. Çünkü ben dördüncü sınıftayken bir kez olmuştu bu bana. E, dersi böldüğümü düşünerek öksürmemiştim. Özgüvensizliğe bak ve en önde oturuyorum hocanın önünde. Kendimi öyle bir tuttum tuttum tuttum. En sonunda öyle bir patladım ki kıpkırmızı olmuşum. Ve hocanın suratına doğru <laughs> öksürdüm, böyle tükürükler falan. Hoca bana demişti ki istersen bir tuvalete git. Korkunçtu. Kez de burada M S beş dersinde öksürük krizine girdim. Asla geçmedi beş dakika boyunca. Dedim hocam ben bir tuvalete gideyim. Hatta bunu bile söyleyemedim. <laughs> Sonra tuvalete gittim. Zaten dersler böyle kırk dakika falan sürüyor, tamam mı? Bu da uzun süren bir hocanın dersiydi. Hemen bırakmıyordu. İşte e, <laughs> dersi, derse girene kadar, yani ben tuvalette öksürüm bitene kadar ders bitti. Hatta onlar çıktılar. Ben hala orada öksürmeye devam ediyordum. Bazen böyle oluyor ve nefret ediyorum. Şu an mesela direkt kötü yani. Böyle hani öksürüyorsun gerçek.
Ben elimden.
Kabukları yere düştü. Bunları nereye koyabilirim?
Doğal bir şey atıyorum. Çıkar.
Çok ekşi kokuyor.
Ben çıkıyor muyum şu an yukarı?
Hayır.
Günaydın. Şu an cumartesi. Ee, P T T'de bir tane kargom gelmişti ve evde bulamadıkları için aslında okuldaydım ve aradıklarını açamadığım için, e, şey oldu. Şimdi şubeye gitmiş ve bugün son günü, onu almaya gidiyorum. Yanlış tramvaya bindiğim için bir süre yürümem gerekti. Ee, P T T'den kargomu aldıktan sonra yanımda çantalarım var iki tane. Ee, işte ikisinde tamire ihtiyacı var. Bir de bir saatim var daraltılacak. İşte saatçi ve çanta tamirciye gideceğim oradan bulabilirsem tabii. Yani biraz yorucu olacak ama umarım hemen biter işim. Hadi kopar. Aa, düştü. Arkanda bir tanesi de. Günaydın. Bugün bu vlogu burada bitirmeyi düşünüyorum. Yani bu vlogun son günü olacak. Biraz benimki ilk hafta değil de böyle genel iki haftadan bir hafta yapacak şekilde gibi bir şey oldu. Türk kahvesi yaptım şimdi çünkü geç uyudum ve ayılamıyorum. Şu an P D O dersimiz var ve öğleden sonra bir dersimiz yok. Şimdi hazırlanacağım. Böyle makyaj falan yapacağım. Giyindim zaten neredeyse. Ondan sonra da gitmeyi düşünüyorum.